Gıpta.
Efendim.
Gel hadi gel. <laughs> Çok güzel göl. Aa, biri daha gelmiş. Gel arabaları şuraya bırakalım. Arabamız da yakıyor ya. Şöyle yine vuruyor.
Ay. Özür dilerim.
Benim arkama bırak, yolu kaplıyorsun. <gasps> Araban gerçekten çok güzel.
Aynı arabamız ya.
Aslında haklısın, sende kusur var. <laughs> Gemiye bak.
Ya Allah.
Gel gıpta. Gıpta gıpta gıpta.
Tamam, kıskancını görürüm de bu kadarını görmedim ya.
Lan suyun altında tuvalet var.
Ne?
<laughs> Evet. Gıpta harbiden. Gıpta.
Gördüm. Bak.
Gıpta neredesin? Gıpta.
Gemideyim ya.
Hadi. Ah, burada başkaları da varmış.
Gel.
Geliyorum. Hoppa. Ay başkaları geliyor. Ben şurada tuvaletimi yapacağım.
Kardeş.
Tamamdır Gıpta. Bu kadar yüzmek yeter mi? Bir pizza yiyek mi?
Tamam. Gel masaya. Ay aşağı inemedim.
Whee! Dur, ikinci kattan atlamaya çalıştım. Yeah! <laughs>
Ben iniyorum.
Neredesin? Lan eşek neredesin?
<laughs> Mutfaktayım.
Pizza nerede? He pardon.
Bana pizza nerede diye soruyor ya.
Biz bebek değiliz Gıpta.
Kaç yaşındayız?
Ki? Yam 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 yam. Yam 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 yam. Ben doydum. Hadi gidelim.
Değil. Ne? Ay.
Kaygıyı özledim. Kaygı benim en iyi dostumdu. Neyse yapacak bir şey yok.
Benim en iyi dostum vallahi utanç.
Sen aynı beyinde yaşamıyorsun ki. Sen Riley'de yaşamıyorsun. He? Hadi gidelim.
Aa, ne yapıyorsun?
Arabanı sürüyorum. Vallahi ben gidiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir gidiş?
Benim evim nerede diyor. Şimdi 3 saat dolaş evini bul.
Ben buldum ki evimi.
Ya gerizekalılar! Üf ya! Niye tüm arkadaşlarım bana katılıyor? Allah Allah.
Şunu ben bir banlayayım da.
Allah uçacağız galiba. Allah! Uçtum.
<laughs>
Üf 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 üf. Bence ben direkt evime ışınlanayım.
Tamam.
Geldim. Arabamı da getireyim. Bıraktık işte şuraya. Ben şuradan geçeyim de. Evimi de kapatayım. Kapan. Heh, kapandı. Şu çantanın içinde telefonum olacak. <laughs> Gıpta.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Evdeyim, oturuyorum.
Bir pencereden baksana.
Nasıl bakabilirim?
Perdeleri açıp bakabilirsin.
Efendim.
Bak. Beni görüyor musun? Zıplıyorum. Üst katın penceresine bak.
Ya hayır, gıpta.
Ne oldu?
Dişinde bir şey yapmadın değil mi?
Neyi?
Ya sen orada değilsin ki.
Zıplıyorum bak.
Aa, bak ben de zıplıyorum.
Hani? Ay ya gördüm. <laughs> Sana misafirliğe gelebilir miyim?
Gel.
Senin evini hiç görmemiştim.
Tabii ki de.
Hadi bye.
Tabii ki de.
Geliyorum. Şu evi de kilitleyelim. Allah kapı beni tuttu.
Kapıyı kaçar.
Geldim kanka.
Ay kapı.
Bana versene bir Discord. Kanka.
Teşekkürler. Ay evin müthişmiş. Aa bu kalsın.
Hayır, ben bunu sevmiyorum. Evet, bu kalsın. Ya!
<laughs> Aa dur bu ne? Kanka. Ve bir korna çalıyor. Dur bir ben bakayım. Kapın açık değil mi?
Değil.
Aç. Kanka ben hemen gelirim tamam mı? Ben bir arabanın sesi nereden geliyor diye bir bakacağım. Kimseden gelmiyormuş.
Neyse ben işe çıkacağım.
Ben de eve gideceğim. Ha sen dışarı mı çıkacaksın? Kanka.
Yok ya. Ya bizim eve be.
Oh, Bismillahirrahmanirrahim.
Bizim eve gel. Bizim ev müsait şu an. Zaten evde tek yaşıyorum yani. Ne kadar. Anne!
Kapıyı açabiliyorum ya ben. Discord verdim.
Hadi oğlum. Neredesin? E çok arasın. Hayır. Sakın.
Ne yaptım ki kanka? Hadi gel yemek yiyelim.
Ne oldu ya?
Kanka ben hemen bir tuvalete gidip geliyorum, sen ye. Tamam mı?
Tamam. Oh bitti.
<laughs>
Hayır.
Sesimi duymuyorsun ki.
Dur bir dakika. Hayır, ben onu niye yalnız başıma bıraktım? Oh.
Tamamdır. Aa, ne haber kanka?
Hadi.
Dur bir dakika, elimi yıkamadım.
Ah. Araba.
Tamam. Hadi gel kanka, yemek yiyelim.
Allah. Ay.
Gel kanka.
Gelsene.
Evet.
Yanıma gel yanıma. Yanıma gelir misin? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yani <laughs> bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yay.